Kahraman. Ne oldu oğlum?
Bir gariplik var abi kahramanda. 3 kere bayıldı bugün.
Evet, bu niye bana söylemediniz ya? Ha? Of of of. Hep buralara zaten baksana hep lacivert lacivert sıçmış bu. Normalde bu hasta oldu mu lacivert sıçar? Normalde yeşil beyaz böyle geçişli sıçıyor. Bunu bizim acilen götürmemiz lazım ya. Bir kutu mutu versen oradan var mı şey? Oğlum ben bunu bir götüreyim. Heh, dök abi onları. Bir daha bir gazete kağıdı sen bana.
Doktorun verdiği damlaları damlatmayı unutmayın. İyi günler. Buyurun.
Hanımefendi bizim kahraman çok rahatsız da onu bir iyi edersek.
Ederiz kahramanı. Kim, kedi mi?
Yok.
Köpek mi?
Yok.
Ne bu?
Bu karga.
Celal Manki?
Evet benim kahramana kayıp mı ettik yoksa?
Yok, gayet iyi. Operatörümüz küçük bir müdahalede bulunuyor ama iyi olacak, merak etme.
Allah'ıma bin şükürler olsun.
Sen Asuman teyzenin oğlu Celal Manki'sin değil mi?
Evet.
Hatırladın mı beni?
Yok.
Biz birkaç yazımızı Aktür'de beraber geçirdik. Senin ayağın kırıktı en son. Hatırladın mı?
Benim ayağım kırık. Aa, aa, evet, evet, evet.
Ha?
Selen.
Selin.
Selin, Selen.
Selin. Selin.
Selin.
Heh.
Nasılsın ya?
İyiyim.
Hiç şey yapmamışsın, değişmemişsin, büyümüşsün, çok kıvrım almışsın. Ha?
Sen hiç değişmemişsin, hala aynısın.
Sağ ol, ve korumaya çalışıyoruz.
Annenler ne yapıyor ya?
<laughs> Annemler iyi biliyorsun artık yaşlılık tabii. Varis problemi var. Sıkı çorap giyiyor, çok sıkan. Onu böyle yukarı kadar, göbeğine kadar çekiyor. Vallahi kornete konulmuş Maraş dondurması gibi oluyor yemin ediyorum. Aşağıdan büzdüğü için kadın.
Gel sana çok komik bir şey göstereceğim. Ofisime gel, gel, gel. Bak kimler var burada.
Allah Allah, şu hale bak ya. Berkay'la Kubi.
Ya, peki bu?
Timur.
Ya.
Allah Allah.
Bak burada annenler görüyor musun? Benim de halam.
Görüyorum. Halan da ne çirkinmiş ya senin.
Ya yok canım.
Vallahi bak yanağında kocaman beni var.
Annenle, annenin...
Ceren kim?
Ceren kim?
Karganızın midesinden bu çıktı. İçinde Celal'le Ceren yazıyor.
Ha bana ait değil yüzük.
Nasıl yani? Sizin adınız Celal değil mi?
Benim adım Celal de bana ait değil. Ben çünkü bana ait olsa Ceren'i tanımam lazım. Ceren diye birini ben hiç tanımıyorum. Hiç tanımıyorum. Yüzük bana ait değil o yüzden.
Yüzük kimin peki?
Ebenin.
Pardon?
Şey dedemin. Dedemin. Yüzük dedemin benim manevi değeri çok yüksek yüzük.
O zaman anneannenizin ismi Ceren.
Kardeşim sen nüfus memuru musun? Ver yüzüğümü gideyim hadi. Manevi değeri yüksek. Dedem biraz çapkınmış da işte takmış birine gitmiş. Hadi işine gücüne ya. Alma böylelerini çalıştırma. Bunlar hayvanın psikolojisini de bozar.